Merhabalar. Sizlere bu bölümde Kıbrıs Barış Harekatı öncesinde neler yaşandı ve harekat kararı nasıl alındı onları aktarmaya çalışacağız.
1974 Temmuz. Kıbrıs yanıyordu. Adayı Yunanistan'a bağlamak isteyen Rum-Yunan teröristleri Kıbrıs halkına zulmediyorlardı. Soydaşlarımız barbarlar eliyle vahşice katlediliyordu. Kıbrıs elimizden koparılmak üzereydi. Başbakan Bülent Ecevit temaslarda bulunmak için İngiltere'ye gidiyordu. Diplomasi yoluyla ve İngilizlerle beraber bir şeyler yapma niyetindeydi. Başbakan Vekili Necmettin Erbakan ve arkadaşları ise adaya hemen askeri müdahale taraftarıydılar. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Semih Sancar, Ecevit'i yolcu edince Erbakan'la havaalanında özel bir görüşme talep etti. Semih Paşa fikirlerini gayet iyi bildikleri Erbakan'a net bir şekilde konuştu. Biz hazırız. Ya hemen müdahale ederiz ya Kıbrıs'ı kaybederiz. Siyasi irade gereğini yapar ve çıkarma emrini verirse şimdi tam zamanıdır. Fakat bilin ki bu geri dönüş olmayan bir adımdır. Şu an vereceğim emirle Kıbrıs Savaşı başlamış olacaktır. Bu emirle Türk ordusunun durma ya da geri dönme ihtimali kalmayacaktır. Hiçbir tereddüdünüz olmasın. Biz Kıbrıs'a çıkar ve gereğini yaparız.
Ve Erbakan tereddüt etmeden ilk adımı attı.
Harekat için hazırlanan pilotlarımıza bu kritik durumu anlatıp onları motive etmek için askeri havalanında bir araya geldiler.
Semih Sancar Paşa askeri ve birkaç teknik bilgi verdikten sonra sözü Erbakan'a bıraktı.
Her zaman babacan, nazik, güler yüzlü ve yumuşak tavırlı Erbakan Hoca bugün bir başkaydı. Allah'ın selamıyla pilotları selamladıktan sonra tane tane konuşmaya başladı. Kıbrıs, on binlerce şehidin kanıyla alındı. Çeşitli oyunlarla ve terör faaliyetleriyle Akdeniz'in en stratejik noktası elimizden alınmak isteniyor. Ada dün önemliydi. Bugün ve yarın daha önemli olacaktır. Hiçbir güç Kıbrıs'ı elimizden alamayacak. Buna asla izin vermeyeceğiz.
Erbakan Hoca pilotları tek tek süzerek sözlerine tane tane devam etti.
Bizim için yerin altı da birdir, üstü de. Bize en büyük şeref Allah yolunda, vatan millet savunmasında şehit olmaktır. Ne mutlu siz askerlere, bu payeyi almaya şu an daha yakınsınız. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Çok önemli bir karar vermenizi istiyorum.